Arkadaşlar uzun zamandır Scary Robbers yani hırsız kuzenleri oynamıyorduk. Bugün hırsız kuzenleri oynayacağız. Videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Mutlaka beğenin sevgili arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Bir bölüm oynayacağız. Eğer süre yeterse ikinci bölümü de oynamayı düşünüyoruz. Bu bölümde onlara güzel bir şaka yapacağız. Bakalım hırsız kuzenler gene neyin başındalar? İşin başındalarmış. Hadi bakalım başlayalım. Oo, nereye bakıyorlar? Aa. Bak bu hiç olmadı biliyor musun?
Ayıp. Ayıp.
Bunlar alıp satacaklarmış. Olacak iş mi? Yani diyor ki hırsız kuzenlere güzel bir şaka yap diyor.
Ne şakası?
Kızım güzel bir şaka yapacağız. Bakalım şimdi kuşlar nerede? Yumurtaları nereye koydular onlar?
Arka bahçede.
Arka bahçeye mi koydular? Buradan girelim bakalım, araştıralım. Ne varmış etrafta? Onlara güzel bir şaka yapacağız ama malzeme... Özledin mi? <laughs>
Birinin ismi Bücürük, diğerinin ismi neydi?
Özledin mi? Şşt, geliyor mu? Geliyormuş valla.
Diğerinin ismi neydi baba? Büyüğün ismi?
Avanak. <laughs> Neydi? Aa, unuttum adını ya.
Avanaktı.
Oğlum açsana. Yakalanıyorduk neredeyse. Sen gel oraya bakayım canım. Ben şimdi buradan girdim içeri. Geçmiş olsun. Tamam. Şimdi bize ne lazım? İpucu veriyor mu ipucu? Bir tane var mıymış? Ver bakayım bir tane. Evet verdi.
Dibimizde bu arada.
Oo, bir tane bal bul diyor Yusra.
Bol.
Tamam bal bulalım.
Ne yapacağız acaba?
Şimdi bal nerede olur? Bal mutfakta olur doğal olarak. Mutfağa bir gidelim.
Wow.
Kitchen.
Chicken.
Kitchen. <laughs> Kitchen, kitchen.
Kitchen.
Oo.
Chicken.
Balı diyor güzel bir evin önüne bir yerlere diyor kullanabilirsin diyor. Ama onun dışında bize ne lazım? Bir atalım bakalım şimdi. Nereye? Şuraya bir yere atacağız herhalde. Şşş. Şşş, oğlum nereye kaçacağım bilemiyorum. Nereye kaçacağım bilemiyorum.
I think I saw a boy running over there.
Aç şuradan geç. Gitti mi? Bir de yanda.
Avanak da olmuş.
Hayır. Scary Teacher'da bir tane geliyor. <laughs> Çirkin öğretmenimiz var. Diye nereye gitti?
Diğerinin ismi Bücürük'tü.
Oğlum sen oradan ayrılmayı düşünüyor musun hiç? Şöyle yapalım biz. Açsana şu kapıyı.
Garaj.
Oo, kapıyı açana kadar adam gelecek bizi yakalayacak ya. Evet.
Ah.
Şuraya bir yere bu balı bir dökelim. Nimet tam. Aha buraya döküyor. Dök bakayım. Oo, git diyor şimdi kuş tüyü bul diyor İsraş'ı.
Uçtu.
Sence bu balık...
Ya geliyor.
Oğlum nereden geldin gene ya? Allah Allah neredesin?
Diğer kapı açık, oradan git.
Çıktım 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 bakayım. Uuu, bıcırık geldi.
Bücürük değil, bücürük.
When I see that little rascal again, I'm gonna crush him.
Bücürük olsun çünkü birazcık bücür. Şimdi biz bir dakika, biz buraya basarsak ne olur? O oradan geliyor mu? O nereden geldi de görünmüyor. Tamam neyse. Şimdi kuş tüyünü arayacağız. Kuş
Kuş tüyü bence arka bahçede.
tüyü arka bahçede. Tamam kuş tüyünü bulmamız gerekiyor. Kuş tüyü nasıl bir şey ki acaba? Nasıl yapacağız?
Biliyor musun kuş tüyünü?
Allah Allah, çok garip. Kızım kuş tüyünü biliyorum da nasıl bulacağız yani? Çok garip bir şey. Ne, nasıl, nereye koydular? Buralarda yok. Tamam mı?
Arka bahçeye gitmedik baba, arka bahçeye git.
Arka bahçeye mi bakayım? İnşallah. Evet, arka bahçeyi gördüm kızım. Şunun üstünden şöyle yandan. Canım azalmadan. Evet, arka bahçede hiçbir şey olmadığını gördün değil mi kızım? Yukarı çıkalım.
Yanında var.
Şu kapıyı da niye yapmışlar? Onu ben anlamış değilim. <laughs> Bu da çok saçma değil mi?
Burada kuş tüyü olmaz ki, dışarıda arka bahçede olur.
Şimdi. Kızım. Kuş tüyü burada da olabilir. Niye olmasın? Buralarda ne var? Çocuklarımın oyuncakları. Yani bizim oyuncaklarımız. Bunlar biz annemiz, babamız tatile gittiğinden beri. Bu arada arkadaşlar Scary Robbers'ı tam 4 yıldır oynuyoruz. 4 yıldır bunların anaları babaları yok. Nerede bunların anası babası Yusruş'um?
Hırsız onlar. Hırsızın annesi babası olur mu?
Bizim annemiz babamız nerede? 4 yıldır tatildeler ya. 4 yıldır gelemediler. Bıraktılar bizi, gittiler. Bence bir şey söyleyeyim mi? Gittikleri yerde çok mutlular. Bizi bıraktılar. Bir daha da gelmeyecekler. Ne diyorsun?
En çok kuş tüyü nerede olur baba? Hadi bir soru.
Bodrum! Bodrum!
Bodrum'a kuş nasıl girsin?
Kızım kuş diyor, o şekilde bulmayacağız bence. Oğlum ikisi birden geliyor bir de ya. Nereden geliyorsunuz? Aha geldi.
Bücürük oradan gelen.
Atladım. Yeri o burada olsun. Çekti ve kaçtı. Bodrum'a gireceğim şimdi. Buralarda ne var?
Burada hiçbir şey yok.
Buralarda bir şey yok.
Git bence git.
Hiçbir şey yok ya. Hemen aşağı inelim buradan.
Baba o...
İniyorum iniyorum kızım, dur. Şurada ne var? Anahtar var. Gir bakayım aşağıya. Bakayım ne var burada. Oo, gördün mü?
Ne?
Bak. Kuş tüyü.
Kuş tüyü ya.
Evet, şimdi kuş tüyünü diyor. Şakaya hazırlayacağımız yere diyor götürüp koymalısın diyor. Peki bunu nasıl açacağız?
Bal.
Yusra, bunu nasıl açacağız? Bize ne lazım bunu açmak için?
Makas.
Makas lazım aynen. Oğlum gördün mü beni? Yemin ediyorum ne yaptığı belli değil. Tipine bak şimdi. Ne yapıyorsun sen? Dökemeyeceğiz ki oraya.
Hemen oradan git.
Kuş tüyü şuraya neyse bir dökelim şunu. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşım. Bir saniye şöyle gelelim bakalım.
6 5 4'ten geri 3'ten geriye sayıyor.
Nereye? Koy. Hayır o şey. Aa, kes diyor. Bıçak nerede? Makas nerede?
Mutfak.
Kızım o kadar gezdik hiçbir yerden göremedik. Şuradan dalıyorum artık. Yapacak hiçbir şey yok. Gelirse gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya? Nerede görebiliyor musun?
Ne biliyor musun, bu ev çalmışlar.
Ne? Evi çalmışlar mı?
Evet.
Makas mı? Kızım zaten bu evi çaldılar. Bilmiyor musun ya? Bu adamlar çaldı.
Biliyorum.
Ben değil mi sana? Anamız babamız nerede bizim diyorum ya. Nerede oğlum? Bıçak nerede? Makas nerede?
Şurada bir şey var. Pasta.
Pasta ve içecek var. Şu odaya girelim.
Orada bir şey gördüm.
Ne gördün? Abim levye ya.
Onu alman gerek.
O bir şey yaramaz ki. Onu açamayız. E makas nerede?
Ne yazıyor ki orada?
Şimdi mutfakta...
<laughs>
<laughs> Evet, aşağıda olmadığına göre yukarıda gözden kaçırdığımız kesinlikle bir yer olması lazım. Şu odalara, şu odaya bir daha girmek istiyorum. Buralarda bir yerlerde olma ihtimalleri ne? Bunların kameraları da yok ki bunları görelim bir yerden. Şurada yok, şurada yok, şurada yok. Aa, buldum. Tamam. Şimdi aç bakayım şurayı. Camdan uçan çocuk olacağım şimdi. Atla be yavrum.
Bir dışarı çıkarlarsa naneleri.
Şimdi nane yiyecekler gibi geliyor bana. Keseyim mi?
O bal nasıl fark etmeyecekler peki? Kaç mı diyor?
Kapının dibinde ya. Şimdi zıplayacaklar ve göreceğiz.
Kaç mı diyor?
Evet, run diyor, evet diyor, before the robbers catch catch diyor. Tamam, şimdi kaçtık arkadaşlar. Ve onların gelmesini ne yapıyoruz?
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Gelsinler ve günlerini görsünler. Bir yakınlaşalım şöyle. Gelecekler mi acaba? Ya gelmezlerse? Aha geldi. Vallahi geldi. Hadi oğlum. Bir hareketlenme, bir şeyler. Bir şeyler var mı? Hala yürüyor. Şöyle bir yukarı hareket edeyim. Gel.
Boss, I think there might be someone in this house.
E niye takılmadı oraya? Oo arkadaşım, oyunda bir sıkıntı mı var gene ya? Hadi canım.
I think I saw a boy running over there.
Gidiyor. Abi ben yaptım görevim. Benim görevim bitti.
Bekliyoruz.
Hadi bakalım. Gelin arkadaşlar. Evet işte bu. Ballar yerde, kuş tüyleri yerde. Scary Robber kardeşler kuş alacak.
Ha.
Yumurtalarla çıktılar.
Düştüler.
Allah! Anana! <laughs> Hayır, onlar kuş tüyü değildi. Kuş yemiydi. Pardon ya. Doğru.
Allah.
Kuş yemiydi onlar. Kuş tüyü değildi onlar. Kuş yemiydi. Aynen. Arkadaşlar hırsız neydi?
Scary
Hırsız neydi? <laughs> Arkadaşlar hırsız kuzenlere mükemmel bir şaka yaptık. Bu tarz videoların gelmiş için ne yapalım?
Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.